Şimdi Kıble Mescidi'ne giriyoruz arkadaşlar. Kıble Mescidi Kubbetü Sahra'nın tam karşısında. Zaten Kıble Mescidi ile Kubbetü Sahra karşı karşıya. Evet, kapıdan içeri giriyoruz. Bu paravanın sağ tarafında kadınlar namaz kılıyor. Evet, şöyle Mescid-i Aksa'nın içinden yine Kıble Mescidi'nin içinden size yine bilgiler aktaracağım. Buranın ismi arkadaşlar hem Ömer Mescidi deniyor hem Kıble Mescidi de deniyor. Çünkü buraya ilk bu cami yapılmadan önce Hazreti Ömer buraya ahşaptan bir cami yapmış. Ondan dolayı buranın ismi Ömer Camisi diye kalmış. Kıble Mescidi de deniyor, Ömer Mescidi de deniyor. Evet, bu kurşunu izini daha önce gene göstermiştim arkadaşlar. Bu kurşun izi Hüseyin Şerif'in oğlu Kral Abdullah'ın vurulma anından kalan bir kurşun izi. Kral Abdullah buraya geldiğinde bir cuma namazına Filistinli bir genç cuma namazı çıkışı sen bize ihanet ettin diye Kral Abdullah'ı burada öldürüyor arkadaşlar. Kurşunluyor ve o kurşunlardan bir tanesi de o koluna denk geliyor ve onu orada hiç silmiyorlar, tamir etmiyorlar. Herhalde bir ibreti alem olsun diye orada kalıyor o iz. Burası imamın ezan okuduğu yer arkadaşlar. İmam bu yeşil kapıdan çıkıyor. Bu adamın oturduğu yerde ezanı burada okuyor. Selamünaleyküm. Selahaddin Eyyubi'nin yaptırdığı minberin aynısı arkadaşlar. Selahaddin Eyyubi'nin yaptırdığı değil ama yani. O yandı. 1969'da yandı. Onun yerine aynısı yapıldı. Tıpatıp aynısı yapıldı arkadaşlar. Ürdün ve Türkiye ile beraber yapıldı. Hatta Türkiye'de Konyalı bir marangoz tarafından yapıldı. Ve buraya getirildi, konuldu.
Evet, bura sadaka kutusu. Evet, burada yazılanları da bir okuyayım arkadaşlar. Müminlerin annelerinden Meymune dedi ki, dedim ki ya Resulallah, bize Beytül Makdis hakkında bilgi ver. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, burası mahşer ve manşer diriliş toprağıdır. Oraya gidin ve orada namaz kılın. Orada kılınan her namaz diğer yerlerde kılınan 1000 namaz gibidir. Meymune validemiz dedi ki, ya Resulallah, eğer oralara gidemezsek? Resulullah şöyle buyurdu. Kandillerinde yakılmak, aydınlatmak üzere zeytinyağı gönderin. Her kim ki burayı Mescid-i Aksa'yı aydınlatırsa onu ziyaret etmiş olur. Evet arkadaşlar. Buralara gelemezseniz kandillerine yağ gönderin. Sevap kapısı her zaman açık.
عدل عدل على الشمال.
Gidemiyorsan yağ gönder. Yağ gönderemiyorsan para gönder. Bir şekilde buralara bir şeyler ulaştırın diyor Cenab-ı Allah. Evet, burası da Zekeriya mihrabıymış arkadaşlar. Burada evlenen çiftler buraya geliyorlar. Burada nikah kıyılıyor arkadaşlar. Burası çok kalabalık oluyor. Genelde kadınlar tarafından dolduruluyor orası. Buraya da Ömer mihrabı dedi. Adamın birine sordum ama arkadaşlar Ömer mihrabı doğru mu bilmiyorum. Yani bu mescidin genel adı Ömer Mescidi. Acaba beni mi yanlış anladı bilmiyorum veya doğru mu anlattı. Buranın adı da Ömer mihrabıymış. Biraz da camdan dışarı bakalım arkadaşlar. Evet. Arka taraf Silvan köyü. Şu gördüğünüz duvarın arka tarafı da Davut şehri deniyor. Davut peygamberin yaşadığı şehir. Bu aşağıdaki arkadaşlar bu temel kalıntıları Emevi Sarayı'ndan kalma. Emevi Sarayı, Emevi halifesi buraya saray yaptırıyor. Tam içine geçecekken yani Kudüs'ü başkent yapacaklar kendine. Bir deprem oluyor ve bu saray yerle bir oluyor. İşte bu sadece temelin kalıntıları kalıyor arkadaşlar.
Evet, buradan şimdi çıkıyoruz arkadaşlar.
أنا اللي عامل له، أنا ما.